Sizler için üç tane maç belirledim. Sonra beşe çıkardım. Oran yükseltmek için. İspanya Ukrayna maçı. Arkadaşlar maç sonucu bir ve bir buçuk üstü bir kırk beş. İsveç Almanya maçı, İsviçre Almanya maçı maç sonucu bir buçuk üstü. Türkiye maçı maç sonucu bir buçuk üstü. Kosova Yunanistan, Yunanistan arkadaşlar gol atar. Yani şu ev sahibi gol yemez. Hayır yer. İnternasyonel maç sonucu bir arkadaşlar, bir kırk. Şimdiden bol şans oynayanlara. Misli kişinin tercihidir. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.